Herkese merhaba, AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda Sniper Entry Model adında bir konsept üzerinde sizlere kullanabileceğiniz bir stratejiden bahsetmek istiyorum. Bu videomuzda yine Change of Character, Break of Structure, Fair Value Gap ve Order Block gibi kavramları kullanıyor olacağız. İlgili olabilecek tüm videoları videonun sağ üst köşesinde kartlar kısmında, ayrıca videonun açıklamalar kısmının en alt kısmında da bulabiliyor olacaksınız. Sniper Entry modelimizde bilmemiz gereken birkaç tane kural vardır. Bir, yüksek zaman dilimindeki trade edeceğimiz bölgeleri belirlememizdir. Yüksek zaman dilimi olarak bahsettiğim seviyeler de bir saat, iki saat ve dört saatlik grafikler olacaktır. Bu stratejiyi bu grafiklerde bu zaman dilimleri aralığında kullanmamız gerekiyor. Yani gidip beş dakikalık grafikte, on beş dakikalık grafikte bunları aramamak gerekiyor. Yüksek zaman dilimi olarak bir saat, iki saat ve dört saati kullanıyoruz. iki. Belirlediğimiz bölgelere gelince düşük zaman dilimine geçerek change of character bulmamız gerekiyor. Bu düşük zaman dilimi bu kez on beş dakikalık, beş dakikalık grafikler olabilir. Change of character gördükten sonra order block ve de fair value gap'leri işaretliyorduk. Fakat fiyat her zaman belirlediğimiz bu bölgelere gelmek zorunda değildir. Bazen de breakout candle'lar olacaktır. Yani fiyat sert bir şekilde yükselip veya sert bir şekilde düştüğü bölgeler olacaktır. O nedenle bu işlemleri de kaçırmamak için neler yapabiliriz? Bu videomuzda göz gezdiriyor olacağız. Öncelikle Sniper Entry modelde ne yapmamız gerekiyor? Bir market yapısı analizi yapmamız gerekiyor. Majör seviyeleri belirledikten sonra ne yapıyoruz? Son majör seviye kırıldığında biz change of character yaşandığını söylüyoruz. İşte bu change of character yaşandıktan sonra eğer aşağıdan yukarı doğru bir kırılım oluyorsa, tekrardan düşüş olduğunda biz bunu long fırsatı olarak kullanmaktayız. İşte bu bölgede ne olur? Bizim beklentimiz son majör low seviyesinden majör high seviyesine bir Fibonacci çalışması yaptığımızda optimal trade entry bölgesine kadar bir düşüş olmasını bekleriz. Fakat fiyat her zaman o bölgeye kadar düşmez. Hatta change of character yaptığı alana kadar dahi düşmeden tekrardan yukarı doğru kendini atar. Buna da breakout candle mumları deriz. Burada dikkat etmemiz gereken yapılar nedir? Engulfing mumu bulmamızdır. Engulfing yapısı bulduğumuzda derhal işleme dahil olabiliriz. Örneğin sol taraftaki yapıyı inceleyecek olursak fiyat hareketi tepki yükselişi yaparken sert bir şekilde aşağı düşmüş. Fair value gap bırakarak fiyat sert bir şekilde düşmüş. İşte böyle durumlarda ne yapabiliriz? Örneğimiz üzerinden de görüyor olacağız. O zaman bu noktada bilmemiz gereken neymiş? Change of character yaşandıktan sonra fair value gap ve order blokları belirliyoruz. Sonrasında fiyatın bu bölgelere gelmesini bekliyoruz düşük zaman dilimi grafiğinde. Yani biz bir saatlik veya iki dört saatlik dediğimiz yüksek zaman dilimlerinde işlem almak istediğimiz yeri belirliyoruz. Sonrasında Düşük zaman dilimine geçerek bu bölgeye geldiğinde change of character görmeye çalışıyoruz. Change of character gördükten sonra belirlediğimiz yüksek zaman dilimindeki önemli seviyenin çalıştığını, fiyatın tepki aldığını düşük zaman diliminde görmüş oluyoruz. Düşük zaman dilimindeki order block veya fair value gap'e limit emir atarak stopumuzu da yerleştirerek işleme dahil oluyoruz. Hedefleyeceğimiz yer neresi olabilir? AnalyzerAdam Fibonacci konsepti kullandığımızda son majör seviyedeki tepeden dibe, bu alınan long işlemler için geçerlidir. Yaptığımız Fibonacci çalışmasının bir altı yüz on sekiz seviyesi ilk hedefi olacaktır. Sonrasında da iki altı yüz on sekiz ve dört iki yüz otuz altıya kadar hedefler koyulabilir. Aynı zamanda da mevcut fiyat hareketindeki son tepe noktalarını hedef olarak belirleyebiliriz. Şimdi örnekler üzerinden de çalışma yapalım. Şu an karşınızda teorik bir çizim görmektesiniz ve bu teorik çizime göre market yapısı düşüş eğilimli. Bunu nasıl görüyoruz? Düşük bir dibimiz var, low olarak belirttim ve bir tepemiz var, high olarak belirttim. Ardından yeni bir düşük geliyor. Yeni bir düşük geldikten sonra biz bunu ne olarak adlandırıyorduk? Lower low olarak adlandırıyorduk ve market yapısı düşüş yönlü olduğu için de son low bölgesi aşağı yönlü kırıldığında burada da break of structure gerçekleşmiş oluyor. İşte bu yaşandıktan sonra biz ne bekleriz? Tepki yükselişi, ardından tekrardan bir düşüş bekleriz. Normal koşullarda bekleyeceğimiz kısım nedir? Bir analiz yaparken swing bir order block belirleyebiliriz. Bu da nerede olacaktır? High kısmındaki tepe noktasında bir yerde olacaktır. İşte burada belirlediğimiz order block'tan fiyatın düşmesi gerekir. Fiyat lower low seviyesinden sonra tepki yükselişi yapıp swing order block'a kadar gelmeden ara bölgede eşit tepeler oluşturduğunda da aslında burası bir inducement bölgesi görecektir. Burası düşüşlerin olabileceği bir alan olarak bizim gözümüze çarpar. Fakat üst taraftaki swing order block test edilmeden fiyat tekrardan geri çekilme yaptığı için bu swing order block'a gidip likidite topladıktan sonra düşmesi artık daha olası gözükecektir. Çünkü inducement seviyesi olarak belirlediğimiz alanla swing order block olarak belirlediğimiz alanın ortası aslında bizim için artık bir likidite havuzu görevi görecektir. Bir saatlik grafikte belirlediğimiz işlem almak istediğimiz alan neresiymiş? İşte buradaki swing order block. Fiyat hareketi bu noktaya kadar çıktığında işte tam olarak bu noktada biz on beş dakikalık grafiğe artık geçebiliriz. on beş dakikalık grafikte görmek isteyeceğimiz yapı nedir? İşte bu bölgede fiyatın takılması, sonrasında bu bölgede bir engulfing mumu oluşturmasıdır. Engulfing mumuyla birlikte de ne olması gerekir? Change of character'ın yaşanmış olması gerekir. Zaten burada asıl amaç yüksek zaman diliminde engulfing yapısı bulmak, düşük zaman diliminde de change of character bulduktan sonra güvenli bir şekilde işleme dahil olmaktır. Sonrasında hedefleyeceğimiz kısım neresi olabilir? İşte buradaki son oluşturmuş olduğu internal structure'daki dip olabilir veya swing bölge olarak bahsettiğimiz en son lower low yaptığı dip noktası olabilir. Fiyat daha da düşük seviyelere tabii ki gidebilir fakat bu bölgelerde kar almak durumundayız. Çünkü fiyat bu bölgede ikili dip yapıp dönüş formasyonu da oluşturabilir. Fiyatın nereden döneceğini bilmemiz net olarak mümkün değildir. Önemli olan bulmuş olduğumuz böyle bir yapıyı trade edebiliyor olmaktır. Şimdi gerçek grafikler üzerinden de örneklerimize geçiş yapalım. Örneğimizde bir saatlik euro dolar paritesini görüyoruz. İlk olarak küçük bir analizde başlıyoruz. Sol tarafa baktığımızda yapının sol tarafında tepe noktasından sonra son dip noktasında aşağı yönlü kırmış ve bir tepki yükselişi yaptığını görüyoruz. Yani iç yapıda aşağı yönlü bir kırılım gördük ve üst tarafta test edilmemiş bölgeleri bulmamız gerekiyor. Burada önemli olan bulduğumuz arz bölgeleri, yani order bloklarda test edilmemiş olması gerekiyor. Yapının sol tarafında şu alanda bir likidite alımı olmuş. Bu likidite alımı olduğu için tekrardan alması muhtemel midir? Daha az bir ihtimal, fakat tekrardan bu seviyeyi tabii ki test edebilir. Fakat biz ilk etapta ne yapacağız? Güncel yapıda da seviyelerimizi belirleyeceğiz. Bu bölgede likidite alındığı için daha alt bölgelerden fiyatın düşebileceğini düşünüyoruz. O zaman yapacağımız bir işlem vardır. O da yapının son bölümünde de aşağı yönlü bir sert hareket görmemiz gerektiğidir. Şimdi fiyat hareketinde buradayız. Şu kısımdayken üst noktayı bekliyor olabilirdik. Fakat şu hareketi gördükten sonra, fiyatın sert bir şekilde düştüğünü gördükten sonra artık burada da bir short işlem alabiliriz. Yani ömür boyu bu bölgeleri beklememize gerek yoktur. Sonuçta scalping trade yapacaksınız. Belki de bir saat sonra zaten bu işlemi kapatmış olacaksınız. Fiyat hareketi burada siz işlemi aldıktan sonra şu kadar düşüp tekrardan gidebilir. Fakat siz yaptığınız işlemi başarıyla tamamlamış olacaksınız. Şimdi fiyat hareketinde üst bölgede herhangi bir fiyat boşluğu yok. İlk fiyat boşluğumuz güncel durumda nerede? İşte bu bölge bir fiyat boşluğu alanı. Yani fiyatın tekrardan test edebileceği swing order block olarak kullanabileceğimiz bölgede burası olmaktadır. Geçerli order block kurallarımıza da uyan mumu seçtim. Kapsamlı order block eğitim videomuzu izlediğimizde de geçerli order block kurallarını neye göre seçtiğimizi görebiliyor olacaksınız. Burada swing bir nokta olması, yanındaki solunda ve sağında bulunan mumların üzerinde fitil hareketinin olması ve fiyat hareketinin sonrasında da fiyat boşluğu bırakarak gitmesidir. İşte o yüzden bu bölgedeki mumu alabilirim. Fiyat hareketinde o zaman benim şu an bekleyeceğim kısım neresidir? Bu bölgeden short işlem almaktır. Şimdi fiyat hareketini sürdürüyorum ve neler yaşanacağını görüyorum. Burada neler yaşanacağına göre de bizim alacağımız aksiyonlar değişecektir. Yani burada fiyat hareketi belki bir saatlik grafikte burayı kırıp geçecek. O zaman biz zaten işlem almayacağız. on beş dakikalık grafikte, beş dakikalık grafikte konfirmasyon aramamız gerekiyor bu bölgeye geldiğinde veya bu bölgeye gelmeden Ne olabilir? Burada inducement seviyeleri oluşabilir. İşte o zaman bizim için daha güncel, daha iyi bir yapı olacaktır. Bakın son dip noktası neresi? Burası aşağı yönlü kırılım oluyor. Fakat bu kırılım ne zaman oluyor? Üst taraftaki order bloğu test etmeden oluyor. O zaman biz ne bulmuş olduk? Şu anda unmitigated order bloğumuzu bulmuş olduk. Bu bölgenin artık test edilme ihtimalini daha yüksek görüyoruz. Neden? Çünkü burada da nispeten eşit tepeler oluştu. Yani şurası bizim için inducement seviyesi oldu. Bu inducement seviyesinde şuradaki geçerli order bloğu alarak işaretliyorum. Normal koşullarda bu geçerli bir bearish order block'tur. Bu durumda üst tarafta test edilmemiş bir order block olduğu için burası inducement görevi görecektir. Inducement videomuzu izlemeyenler için videonun kartlar kısmında onu da bulabilirsiniz. Inducement görevi gören yapıda biz bu bölgede short işlem almayız. Bu iki seviye arasında da ne demiştik? Bizim likidite havuzumuz olacağını söylemiştik. Yani fiyat hareketinin artık tepki yükselişi yapıp sonrasında düşüşe geçmesi daha olası bir durumdur diyebiliriz. O zaman fiyat hareketinde ne bekleyeceğiz? Tepki yükselişi bekleyeceğiz ve işlem almak istediğimiz yere geldiğinde de on beş dakikalık grafiğe geçiş yapacağız. İlk olarak fiyat hareketini sürdürdüm ve şu an inducement seviyemiz, likidite havuzumuz ve unmitigated order bloğumuz net bir şekilde belli. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Bu alan da aynı zamanda bir inducement alanıdır. Bakın üst taraflar test edilmeden bu alanda tekrardan düşüş oluyor. Fiyat hareketinde buradan da tepki alıp düştüğünü görüyoruz. Fakat burası sahte bir düşüştür. Fiyat hareketi bu bölgede tekrardan yukarı kendisini atabilir. Fakat bu alanda long işlem almak risklidir. Yani burada ne olabilir? Tekrardan bu alana gelip şöyle bir düşüş yaptıktan sonra şu alana gidip sonrasında tekrardan düşüşe devam edebilir. Bunları bilmemiz mümkün değildir. Fiyat hareketi bu bölgeye gelirse bu alandan short işlem almak mantıklıdır. Daha yüksek ihtimalli bir işlem olur. İşte bu yüzden Sniper Entry Model diyoruz. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Bakın burada inducement seviyesi olarak iki tane alan belirledik. İlki çalıştı. Buradan tepki alıp düştü ve fiyat hareketi sert bir şekilde yukarı gitti. Ara bölgedeki inducement seviyesinde de ne yaptı? Geçtikten sonra desteğe dönüştürdü. Yani burada bir sahte teşvik yapıyor. İnsanları burada kandırmış oluyorlar ve buradaki order bloğun desteğe dönüştüğünü gösteriyorlar. Fiyat hareketinde geri dönüşünde traderlar ne yapacak? Bu bölgede geri çekilmesinde longlayacaklar ve bu alanda long açanlar da şöyle düşüşlerin devamıyla birlikte stop olmuş olacaktır. Şimdi fiyat hareketi test edilmemiş order bloğa geldi. Bu alanda ne görmemiz gerekiyordu? Bir saatlik grafikte bir swing nokta görmemiz gerekiyor veya bu alanda engulfing mumu görmemiz gerekiyor. Engulfing mumun da ne olması gerekiyordu? Son baktığımız mumun fitili En üst noktada olacak ve de yapının sol tarafındaki mumları da gövdesiyle birlikte içine alacaktı. Şu an öyle bir yapı yok. Bir saatlik grafikteyim. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Halen bunu görmüş değiliz. Bir saatlik grafikte bekliyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi engulfing mumu oluştu. Fitilli yapı hepsinin üzerinde. Fiyat hareketi rastgele bir bölgede değil, unmitigated order block bölgesinde. Bir saatlik grafikte son mumun gövdesi de yapının hepsini içerisine alıyor. O zaman bu alanda aslında short işlem açabiliriz. Stop seviyemizi bu mumun fitilinin üstüne koyabilirim veya üst taraftaki order block'un seviyesine koyabilirim. Pek fark olmayacaktır. Fakat biz bu fitilli yapının üstüne koyalım. Fiyat hareketinin devamında hedefleyeceğimiz kısım neresi olabilir? Şurada bir fiyat boşluğu var. İlk etapta güvenilir olması için bunu verebiliriz. Burada dip noktasını kadar baz alabiliriz. Peki başka ne yapmamız gerekiyordu? on beş dakikalık grafiğe geçip change of character görmemiz gerekiyordu. Change of character oluşmuş mu? Bakalım, bu ara bölgede fiyat hareketi tepesini yapmış. Şu alanda yeni bir tepe ardından dip geldi. Yani siz şu işlemi direkt almak zorunda değilsiniz. Fiyat hareketi tekrardan tepki yükselişi yaptığında da işlem alabilirsiniz. Eğer risk almak istiyorsanız bir saatlik grafikte aldığımız işlemi derhal dahil olabilirsiniz. Çünkü bir engulfing mumu gördünüz. Daha güvenilir bir işlem almak istiyorsanız veya pozisyonunuza ekleme yapmak istiyorsanız da on beş dakikalık grafikte şu an olduğu gibi bir change of character yaşanması ardından tepki yükselişinde fair value gap ve order blokları işaretleyerek on beş dakikalık grafikte işleme dahil olabilirsiniz. Peki biz burada neyi baz alacaktık? AnalyzerAdam Fibonacci konseptini. Son on beş dakikalık grafikteki majör seviyelerde Fibonacci çalışması yaptığımızda da bakın burada dört iki yüz otuz altı seviyesi nereyi gösteriyor? Bu seviyeyi. İşte böyle bir işlem aldığımızda iki nokta altmış üç R'lık bir işlem oluyor. İlk aldığınız işlemi riskli olduğunu düşünüyorsanız böyle bir işlem yaparsınız ve devamında güncel yapıya göre şu an on beş dakikalık grafikteyiz. Change of character kırmızı olarak yaşandı ve tepki yükselişinde biz order block ve fair value gap'ten işlem alacağız. Peki tepki yükselişi başladı mı? Bunun için tepeden dibe bir Fibonacci çalışması yapıyorduk. sıfır iki yüz otuz altı seviyesi geçildikten sonra ne diyorduk? Biz tepki yükselişinin başladığını söylüyorduk ve bu tepki yükselişi de Optimal Trade Entry bölgesine kadar yaşanabileceğini söylüyorduk. Şimdi fiyat hareketi bu bölgeye kadar gelebilir diyorsak şunları bir temizleyelim. Artık bunlarla işimiz bitti. Change of character gördük. Fiyat hareketi bu bölgelerden bir yerden düşmesi gerekiyor. Fiyat şu son bölgeye kadar çıkabilir. Çünkü change of character bu kırmızı noktada yaşandı. sıfır iki yüz otuz altı Fibonacci seviyesi geçildiği için burada tepki yükselişi başladığını düşünüyoruz. Fiyat hareketi bu seviyelerin birinden düşebilir.
Peki biz burada ne yapacağız? Fair Value Gap'i belirleyeceğiz. Fair Value Gap'i de Fibonacci'nin premium zone'undan alacağız. Yani sıfır nokta beş Fibonacci seviyesinin üst kısmında olan fiyat boşluğundan işlem alacağız. Örneğin şurası bizim sıfır nokta beş seviyesinin üstündeki fiyat boşluğumuzdur ve onun daha da üstünde de şurada bir fiyat boşluğumuz vardır. Eğer burada risk almak istiyorsanız ve işlemi kaçırmak istemiyorsanız ilk fiyat boşluğundan işlem almanız gerekir. Veya bu düşüşün başladığı swing high noktasında swing order block bölgesine kadar da bekleyebilirsiniz. Yani burada alabileceğiniz üç tane işlem vardır. Birincisi sıfır nokta beş seviyesinden aldığınız işlemdir. Stop seviyesi şu bölge olabilir veya tepe noktası verirsiniz. Fakat bu ne olur? Biraz risk getiri oranı düşük bir işlem olur. Bunun da hedefleyeceğiniz nokta işte şu dip noktası olacaktır. İkinci işlem ne olacaktır? İkinci işleminiz üst taraftaki Fair value gap bölgesi olacaktır. Burada da yine stop seviyesi üst bölge olacaktır. Üçüncü alabileceğiniz işlem ise swing order block olarak belirlediğimiz bearish order block'tur. Fiyat hareketi her zaman buraya gelmek zorunda değildir. O nedenle biz internal, yani iç yapıdaki fair value gap'leri dikkate alıp işlemi kaçırmamak için dahil oluyoruz. Şimdi on beş dakikalık grafikte tepki yükselişini izliyoruz. Nereye kadar geldi? Buradaki fair value gap'e kadar geldi. Yani şu işlemimize dahil olmuş olduk. Şöyle yana çekelim. Toplamda iki tane işlemimiz olmuş oldu. Fiyat hareketine bakıyoruz. Üst bölgeye gelmeden aşağı düştü. Güncel yapıda ne yaparsınız? Buradaki fair value gap ve order blokları işaretleyerek veya Fibonacci çalışması yaparak da işlemlere dahil olabilirsiniz. İki tane işlem almış olduk. Fiyat hareketi ne yaptı? En üst noktaya kadar tepki yükselişini yapmadı. Fiyat hareketini sürdürüyorum ve aldığımız işlemlerin de hepsinin karla kapandığını görebilmekteyiz. Yani fiyat hareketi her zaman her fırsatı size vermek durumunda değildir. O nedenle ara bölgelerde fair value gap ve internal order blokları da dikkate alıp risk iştahınıza göre işlemler yapabilirsiniz. Bir saatlik grafiğe geçip bu bölgede ne yapabiliriz? Güncel yapıda da daha düşük diplere gidecek olursa da yine belirleyeceğimiz order bloklardan long işlem almayı deneyebiliriz. Yani bir işlem kaçırdık diye ömür boyu grafiğe küsmemize de gerek yoktur. Şurası da bir order block olduğu gözüküyor. Örneğin bir saatlik grafikte buraya geldikten sonra şuradaki eşit dipleri görüyorsunuz. Bakın buranın likiditesi alınmış olacak. Bu bir saatlik grafikteki talep bölgesine gelmiş olacak. Üst tarafta evet short işlem aldık. Fakat long işlem için de aynı işlemi yapabiliriz. Bunun için görmemiz gereken şeyler vardı. Fiyat bizim talep olarak belirlediğimiz bölgeye geldikten sonra Engulfing yapısıyla yukarı dönmesi gerektiğiydi. Burada bir engulfing yapısı oluştu mu? Henüz bir engulfing yapısı yok. Fakat şu bir swing order block'tur. Fiyat hareketi şu mumun üzerinde hareket gösterdi ve bu mumun fitilinin dip noktası da swing bir bölge olduğu gözüküyor. Burada da on beş dakikalık grafiğe geçip ne yapabiliriz? Long işlem deneyebiliriz. Fakat change of character gördükten sonra bakın talep bölgesindeyiz. Talep bölgesinde on beş dakikalık grafiğe geçiş yaptım. on beş dakikalık grafikte eğer yukarı yönlü bir change of character görürsek de long işleme dahil olabiliriz. Aynı şekilde aynı kuralları uygulayarak bu kez de hedefleyeceğimiz kısımlar neresi olacaktır? Yine üst tarafta bakın test edilmemiş bölgeler var. Örnek için şu bölge bizim için inducement görevi görebilir. Yani burası sahte bir teşvik bölgesidir. Buradan short işlem almayı pek istemeyiz. Üst tarafta test edilmemiş bölgeler vardır. Order flow olarak bahsettiğimiz şu alanda bizim için bir short fırsatı olabilir. İşte bu iki seviye arasındaki bölgede bizim için likidite havuzu görevi görebilir. Yapıları bu şekilde belirledikten sonra daha güvenilir işlemler yapabilirsiniz. O nedenle bu modeli Sniper Entry modeli adı altında sizlerle paylaşmış oldum. Umarım bilgilendirici ve faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olması durumunda Discord kanalımıza girip tüm sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.